Aşağıdakilerden hangisi toprak oluşumunda yer şekillerinin etkisine örnek gösterilemez? Ne demiş bize? Yer şekilleri demiş, bakalım. Dağların yükseklerine doğru çıkıldıkça toprak oluşumunun yavaşlaması. Bakın dağlar burada bir yer yüksekliğidir. Yer yüksekliğine bağlı olarak toprak oluşumu ne yapmış? Değişmiş. Dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda denize bakan yamaçların toprak oluşumunun iç kesimlere göre daha kolay ve hızlı olması. Bakın yine dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde, yani yer yüksekliği etkisinden bahsediyor bize. Eğimin fazla olduğu yerlerde toprak kalınlığının düz yerlere göre daha ince olması. Bakın yine bize eğim faktöründen bahsettiği için tabii ki de yer şekli var burada. Dağların güneşe dönük olan yamaçlarında toprak oluşumunun hızlı ve toprak kalınlığının fazla olması. Yine dağları yani yer yüksekliğini vermiş, doğrudur. Dayanıksız tortul kayaçların bulunduğu alanlarda toprak oluşumunun kolay ve hızlı olması. Burada bir kayaç yapısını vermiş arkadaşlar. Yani burada bir yer yüksekliği ile ilgili bilgi vermediği için cevabımız E seçeneği. Başta bitkiler olmak üzere canlı atıklarının toprağa karışması ve toprakta ayrışması sonucunda humus adı verilen bir örtü oluşur. Bitki örtüsünün gür olduğu alanlarda toprak humus bakımından oldukça zengin ve tarım için elverişli olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre haritadaki numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde yer alan topraklarda humus oranı ve tarıma elverişliliği yukarıdaki açıklama ile çelişmektedir? Yani ne diyor burada? Başta bitkiler olmak üzere canlı atıkların toprağa karışmasına humus örtüsünün gür olduğu alanlarda humus bakımından zengindir. Burası nereye çelişir arkadaşlar? Tabii ki de ekvator. 3 numaranın bulunduğu yer Kongo Havzası'dır. Hocam burada bitki örtüsü gürdür ama kanma çok, organik madde çok azdır arkadaşlar. Yani tarım için elverişli değildir burası. O yüzden çelişir dediği için cevabımız 3 numara yani C şıkkı olacaktır. Aşağıda iki toprak tipinin genel özellikleri verilmiştir. Birinci toprak tipine bakalım. Dağların eteklerinde yamaçlardan taşınan materyallerin üzerinde oluşan ince ve iri unsurlu bir arada görüldüğü topraklardır. Bu topraklar dağların eteklerinde meydana gelen kolüvyal topraklardır. Soğuk ve nemli bölgelerde iğne yapraklı orman örtüsü altında oluşmaktadır. Yıkanmadan dolayı kül renginde olan topraklar, grimsi topraklar, iğne yapraklı ağaçlar altında gelişen topraklara ise podzol toprakları denir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıda bazı toprakların genel özellikleri verilmiştir. Yukarıdaki tabloda numaralandırılmış şartlardan hangilerinde topraklar özellikleriyle yanlış eşleştirilmiş? Bakalım. Su akışının, drenajın iyi olmadığı bataklık alanlarda oluşan topraklara hidromorfik topraklar denir. Doğrudur. Kurak ve yarı kurak alanlarda oluşan en tuzlu topraklara halomorfik topraklar denir. Doğrudur. Akdeniz iklim bölgesinde oluşan kırmızı renkli topraklara laterit değil terra rossa denir. Laterit topraklar Akdeniz'de değil, ekvator ve çevresinde görülür. 3 numara yanlıştır.
Soğuk ve nemli iklim alanlarında iğne yapraklı ormanların altında oluşan topraklar vertisol değil. Nedir arkadaşlar? Podzol topraklardır. Bu da yanlış. Yani 3 ve 4 olacak cevabımız. 5'e bakalım. Karasal iklim bölgelerinde çaylar altında oluşur. Yerli zonal topraklar içindeki en verimli topraklar çernezomdur. Doğru. Cevabımız C seçeneği. Türkiye'nin batı bölümünü gösteren aşağıdaki haritada toprak türlerinin dağılımı gösterilmiştir. Buna göre A ve B harfiyle gösterilen yerlerde toprak türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bakalım. A merkezine baktığımızda Akdeniz'de gördüğümüz Terrarosa toprakları vardır arkadaş. Pardon, bu B merkeziymiş. B merkezinde Terrarosa toprakları vardır arkadaşlar. A merkezinde iç alanlarda karasal iklimde gördüğümüz kahverengi bozkır ya da step toprakları vardır. Cevabımız A, B seçeneği olacaktır arkadaşlar burada. Türkiye'de topraklar tarımsal üretim, sanayide ham madde ihtiyacının karşılanması, hayvancılık gibi faaliyetlere baktığımız zaman bu gibi faaliyetlerde kullanılır. Topraklarımızın en yaygın şekilde tarımsal faaliyetlerde %31 oranda kullanılıyor arkadaşlar. Daha sonra baktığımız zaman en uygun ürünle doğrudan bir ilişki vardır. Yani topraklarla ürün arasında, tarımsal ürün arasında ilişkiyi söylüyor. Buna göre toprakların tarımsal kullanımı ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Patates, soğan, şeker pancarı gibi topraklar, özellikle toprak altında yumru bitkiler, yumuşak ve kumlu bir özelliğe sahip olan alüvyal ve regosol topraklarda daha iyi yetişir. Doğrudur tabii. Özellikle regosol topraklarda. Dağların yamaçlarında oluşan ve su geçirgenliği yüksek olan kumlu, çakıllı, kolüvyal topraklar meyve tarımı için oldukça uygundur. Doğru. Rize ve çevresinde yıkanmış asitli orman toprakları buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tahıl üretimi yanlış. Rize ve çevresinde zaten baktığımız zaman kahverengi orman toprağı vardır. Topraklar daha çok çay tarımı için, kivi tarımı için arkadaşlar. Buradaki buğday, arpa, çavdar, yulaf için daha çok kahverengi bozkır toprağı gerekir. Akdeniz ve Ege kıyılarında görülen terrarosa toprakları turunçgil, zeytin yetiştiriciliği doğru. Tarımsal potansiyelin en yüksek olduğu alüvyal topraklarda mısır, ayçiçeği, yer fıstığı, şeker pancarı, pamuk, soya fasulyesi vardır. Doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki iklim bölgelerinden hangisinde kimyasal ayrışım daha etkilidir? Bir yerde kimyasal ayrışma varsa arkadaşlar kesinlikle yağış ve sıcaklık koşullarının elverişli olması lazım. Yağışın fazla olduğu yerlerde kimyasal ayrışma vardır. Burada cevabımız tabii ki de ekvatoral iklimdir. Burada kimyasal ayrışma çok şiddetlidir. Peki bize fiziksel ayrışmayı sorsaydı, fiziksel ayrışma en fazla çöllerdedir arkadaşlar. Yine step ve karasal iklimde de vardır ama en fazla çöllerde fiziksel ayrışma. Burada kimyasal ayrışmayı sorduğu için cevap A seçeneği.
Topraklarımız bazı sanayi kollarının ham madde ihtiyacını karşılamaktadır demiş. Aşağıdakilerden hangisi bu sanayi kollarından biri değildir? Biz topraklardan seramik, porselen yaparız. Kiremit tuğla yapılır. Çimento yapılabilir. Cam sanayisinde kullanılır. Ama kağıt sanayisinde kullanılamaz arkadaşlar. Kağıt sanayisinde orman ham madde diyeceğiz. O yüzden cevabımız D seçeneği. Aşağıda bazı toprak türlerine ait özellikler bulunduğu tablo verilmiştir. Buna göre tablolar boşluklara uygun toprak türüyle eşleştirildiği tamamlanmak istenirse aşağıdakilerden hangisi kullanılamaz? Bakalım tek tek eşleştireceğiz. Sıcak ve nemli bölgelerin aşırı yıkanmış humus bakımından fakir ve kırmızı renkli topraklarına biz laterit topraklar deriz. Ekvator ve çevresinde aşırı yıkanmanın olduğu topraklardır. Akarsuların taşıdığı malzemenin delta ovalarında veya çukur alanlarda birikmesi sonucunda oluşur. Bu akarsuyun taşıdığı topraklara biz alüvyal topraklar deriz. Bu alüvyal olacaktır. Devam edelim. Bu topraklar oldukça verimli olup orta kuşağın yarı nemli karasal iklim bölgelerinde görülür. Çernezyom topraklardır arkadaşlar. Çok verimlidir. Volkanik olaylar sonucu çıkan kum boyutundaki malzemelerin akarsular tarafından oluşturduğu kum depolarına regosol topraklar denir arkadaşlar. Burada rensina topraklar kireç taşı, yumuşak kireç taşı altına gelişen intrazonal topraklardır. Burada verilmemiştir. Cevabımız C seçeneği. Çayır altında humus bakımından zengin olan çernezyom toprakları oluşmuştur. Koyu renkli olduğu için kara topraklar olarak da adlandırılan çernezyomlarda geniş otlakların bulunması burada büyükbaş hayvancılığın gelişmesini sağlamıştır. Buna göre haritada numaralandırılan bölgelerin hangisinde çernezyom toprakların daha yaygın olduğu söylenebilir. Bakalım. Ülkemizde arkadaşlar çernezyom toprakları deyince Erzurum, Kars, Ardahan yani Kuzeydoğu Anadolu'ya gideceğiz. Cevap E seçeneği. 1 numarada Terra Rossa var. 3 numarada Terra Rossa var. 2 numarada kahverengi bozkır, step toprakları. Yine 4'te step toprakları vardır. Cevap E seçeneği.